Aslı. Evet. Bana biat edeceksiniz, yani söz verin. Tamam ya Resulallah. Elimizi uzattık. Ha, kadınlarla alakalı. Kadınlar da tamam ya Resulallah dedi. Resulullah biz olmaz. Oraya bir büyük bir leğen diyelim su getirdi. Resulullah mübarek elini buraya koydu. Yani o efendim büyük bir leğen diyelim. Başka ne diyebiliriz? Elini şöyle kova küçük kalır. Öbürleri hani arada 3-4 metre var yani. Öyle acayip bir şey. Kova küçük oluyor. He. Leğen büyük yani. Elini mübarek buraya koy çünkü 7-8 tane bayan var orada. Elini buraya koydu. Kadınlar da öbür taraftan elini böyle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onlara efendim işte Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceksiniz. Eşlerinize ihanet etmeyeceksiniz. İffetinizi koruyacaksınız. Hırsızlık yapmayacaksınız. Ve la yesrikne. Kadınlar dedi ya Resulallah biz kadın hırsızlık yapmaz erkek yapar. Dedi siz de kocanızın parasını çalmayın dedi. <laughs> Yani şimdi orada yok ihtiyacım var. Bitmiyor ki ihtiyacın mübarek. Yani öyle diyor sizin hırsızlığınız olmasın diyor yani eşinizin. Ama Ebu Sufyan radıyallahu anh Efendimizin eşi dedi ya Resulallah benim eşim amcasının oğluydu Ebu Sufyan radıyallahu anh Efendimiz. Benim eşim dedi biliyorsun dedi Ebu Sufyan. Ha sen o musun dedi. Ondan sonra o biraz dedi ketumdur yani eli sıkıdır. Ondan sonra ihtiyacın kadar tedarik et dedi evin ihtiyacını. Yani adam şimdi hakikaten bazıları ketum oluyor. Çoluk çocuk ekmek bulamıyor. Adam hala kısıyor. Hani böyle bir hareket yapıyorsunuz ya alttan da çıkmıyor, üstten de çıkmıyor. Yani adam ya. <clears throat> Evet.